Merhaba, bugün size Solanium airdrop'unu tanıtacağım. Solanium airdrop aşırı basit bir airdrop, katılması çok kolay. Sahip olmanız gereken tek şey Telegram hesabı. Aşağı linki bırakacağım. Zaten karşınıza gelecek ilk şey bu ekran olacak. Buradan Connect Wallet butonuna basacağız. Sollet'i seçeceğiz en üstten. Buradan size Seed Words'leri verecek. Bunları kopyalayın. Güvenli bir yere kaydedin bunları. Lazım olursa bunlarla tekrar wallet'ınıza ulaşacaksınız. Buraya kopyaladığımız şeyi yazıyoruz. Continue diyoruz. Bir şifre belirliyoruz. Create Wallet dedikten sonra otomatik olarak buraya gir dedikten sonra Connect'e bastıktan sonra buradan Verify Wallet kısmı geliyor. Buraya tıkladıktan sonra burada eski sekmemize gidip Approve'a basıyoruz ve wallet'ımız onaylanıyor. Telegram ile oturum aç deyip buradan Telegram'a gir, Telegram'a yani bildiğimiz Telegram'a kayıtlı bir numaraya giriyoruz. Sıfır olmadan. İleri dedikten sonra size zaten bir onay geliyor. Onu onayladıktan sonra burayı da kabul ediyorsunuz. Bunu da geçmiş oluyorsunuz. Buradan da herhangi bir mail giriyorsunuz. Mail girdiğimizde de add dediğimizde olay bitiyor. Bu kadar. Identity kısmı ön satış için. Buna şeyler kapandı, kayıtlar kapandı zaten. Bizi bu ilgilendirmiyor. Size bir ticket veriyor. Mesela her referans getirdiğinizde bir ticket alıyorsunuz. 10 ticket olanla mesela sizin bir ticket'ınız varsa adam 10 tane Solanium token alacaksa siz bir tane alıyorsunuz. Ne kadar ticket kasarsınız o kadar çok Solanium token alırsınız. 1 milyon adet Solanium token veya 1 milyon dolarlık Solanium token dağıtıyor olmaları lazım. Tam şu anda hatırlayamadım. Airdrop bu kadar. İyi kazançlar. İnşallah güzel kazanırız.